Bu platformdaki yayıncılardan 100K 500 dolar ediyor. Yayıncıya kalan para 100K 500 dolar. TikTok'a kalan para çok başka. Çok başka bir para. 100K 500 dolar ediyor. Evet, oha yazan. <laughs> Ama yani ilk baştan beri 500 dolar. <laughs> Ne oha oha? Kim konuşur bunları şu anda? Gider ayak konuşuyor. <laughs> Evet. Buradan sonra da hesaplayın. Yani mesela 700 bin lira kazandı yazanlar yalan söylüyor. Kazanmadım yani öyle bir para. Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Öyle bir para kazanmadım yani. 700 bin lira, 500 bin lira. Günde öyle bir para kazanan insan TikTok'ta yok arkadaşlar. Yani hiç kimse bu platformda bir gün içerisinde 250-300 bin lira kazanmıyor. Hiç kimse. Benim gördüğüm yani bir gün olur o. Bugün de olmadı mesela yani. Bugün de olmadı. Her zaman olmaz. Yani matematiğin 400 bin kazanmadım arkadaşlar. Yine yanlış hesaplıyorsunuz. Yani kaç para? Çok açık. Yani çok açık yani. Şimdi 100K 500 dolar diyorum size. Mesela artık gerisini hesaplayın. Aranızdan birini seçin. Matematiği kuvvetli. O mesela devamını getirsin. Öbür türlü şimdi Atıf abi kaç param var demek gibi oluyor. Öbür türlüsü. Ben size bugün dedim ki herkes için izlerken ona söyleyin. Ona göre seyredin. 100K 500 dolar dedim. Ona göre şey yapın. Türk parasıyla söyle abi. <laughs> Dolar kaç para lan? Türk parasıyla 6000 lira mı 100K? 11'e göre 5000 lira mı? 5500 lira mı? Öyle bir şey 100K. 5000 lira. 5000 lira diyeyim, rahat hesaplayın. 100K 5000 lira, evet. Ona göre hesaplayın. Yani hak eden var bu platformda, hak etmeyen var. Para ama bir şekilde herkes kazanıyor. Yani bu platformdaki en az izlenen fenomenin bile iyi bir kazancı var yani normal hayata göre. Öyle görüyorum ben. Sabaha kadar hesaplayın diyorlar. Arkadaşlar geçen sene bugünler dizide oynuyordum tabii ki, evet. Hani her zaman dizide oynayan bir adamdım ama benim de ortalama bir aileden geliyorum. Ortalama bir ailem var. Ortalama bir insanım. Hayat standartımı hala değiştirmedim. Annemle babamla beraber yaşamaya devam ediyorum. Apartman boş olduğu için rahat yayın yapayım diye gerçi dürüst olmak gerekirse. Kendi hayatımı değiştirmem çünkü öyle bir adam değilim. 30 yaşından sonra hani Kemal Sunal'ın filmi var ya, bu yaştan sonra gelen zamansız paraya deyip tuvalet yaptırıyor. <laughs> Yani ben mutluyum yaşadığım hayattan, olduğum kişiden. Ben mutluyum. Hiçbir zaman büyük konuşuyorum. Hiçbir zaman Lamborghini ile gezmek beni çekmedi. Hiçbir zaman. OBTD'yi al yazıyorsunuz devamlı. Bir şey konuşuyoruz. Şu an çok daha kıymetli değil mi ya? 5 gün yokum arkadaşlar. Beni özlemeyecek misiniz? 5 gün şu anda sohbet ediyoruz. OBBW alıyoruz. Bağırıyoruz birbirimize. Başka bir şey yapmıyoruz ki. OBBW alıyoruz, bağırıyoruz yani. Bakayım müsait mi? Hadi onu da alalım. Bugün final olsun alabiliyorsak. Artık ilaç içecektim. İlaç içmeyi unuttum sizin yüzünüzden. Gelebiliyor mu bakayım? Gelemiyor. Davet kabul etmiyor. İlaç içmem lazım. Kendim. Eskiden ilaçlar, yayınlarda da ilaç içerdim arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz. Eski bilenler. Onur Sermik ailesi. Göremiyorum, alamıyorum. Onur Sermik ailesi. Hepinize çok teşekkür ederim. Tekrar tekrar. Onur Sermik ailesi. Bugüne kadar hep benim yanımda oldunuz. Tekrar söylüyorum. Bu sefer köpek kelimesini kullanmadan tekrar söylüyorum. Ben sizin emrinizdeyim. Hani Bülent Ersoy diyor ya, beni sizler var ettiniz. Hakikaten öyle. Onur Sermik ailesi olmasaydı bugün ben bu ekrana boş bakardım. Şuradaki 24 bin kişi şu anda beni seyretmese benim hiçbir kıymetim yok. Ben bu insanların beni seyrettiği için, bu insanlar beni seyrettiği için bir saygınlık, bir kimlik ve yeteneğimi gösterme şansı